Değerli dostlarım, herkese merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. En son yüklediğim videoda sizlerin paragraf sorularını daha kolay anlamanız için sizlere 100-150 kelime arasında bir kelime yoğunluğu ve Türkçesiyle birlikte paylaşmıştım. Şimdi sizlere paragraf sorularını daha kolay anlayabilmeniz için gerekli olan fiilleri, en çok kullanılan fiilleri ve Türkçelerini sizinle paylaşmak istiyorum. Burada yaklaşık bir 10 sayfa, her sayfada 6'şer 7'şer kelime olmak üzere büyük olarak yazdığım bu kelimeleri rahat bir şekilde ezberlemeniz açısından sizlerle birlikte hem Hollandacasını hem de ardından Türkçesini çevirerek öğrenmeye başlayacağız. Öncelikle yapacağınız ilk iş kahvenizi almak, yanınıza defterinizi almak, kaleminizle birlikte hazırda beklemek. Bazı yorumlarda görüyorum, bazı arkadaşlar diyor ki işte telaffuzunu yanlış okuyorsun kardeşim vesaire musaire. Bunlar önemli değil. Bunlar benim dikkate almadığım konular. Çünkü ben bir Hollanda dili öğreticisi değilim. Ben bir öğretmen değilim açıkçası. Ben sizler gibi herhangi bir sıradan bir vatandaşım. Kendi imkanlarımla Hollanda uyum sınavına girdim. Hollanda uyum sınavını 3 bölümünü 10 puanla geçtim. Herhangi bir ders almadan kendim bir ay, bir buçuk aylık bir süre zarfında çalışarak, yani çok zor bir sınav değil zaten A1 sınavı, A1 seviyesi sınavı. A1 seviyesi ne demek? A1 seviyesi adın ne? Adım Emirhan. Örnek vermek gerekirse adım Emirhan demek. Bu yani sizden öyle benim adım bu, benim adım bu veyahut da örnek vereyim. Bugün akşam ne yedin diye soruyorlarsa siz buna sadece döner deyin. Siz cümleyi ben bugün akşam döner yedim demeyin yani. Sizden bunu istemiyorlar zaten. Sınavı açıklamak gerekirse Hollanda uyum sınavı 3 bölümden oluşuyor. KNS dedikleri genel kültür bölümü, Leesvaardigheid dedikleri anlama bölümü ve Spreekvaardigheid dedikleri konuşma bölümünden oluşuyor. Değişimlerden sonra biraz konuşma bölümünde o ekstra bir 18 soru eklendi. Diğer bölümlerle ilgili hiçbir değişim yok. Bundan öncesinde anlama bölümünde öncesinde kelime verilip okunuşunu ve ardından okunuşunu verip size kelimeyi soruyorlardı. Bunu kaldırdılar arkadaşlar. Şimdi daha çok paragraf sorusu eklediler. Paragraf sorularında anlama seviyenizi öyle ölçüyorlar.
Konuşma bölümleri dediğim gibi artı 18 soru eklendi. Diğer boşluk doldurma bölümü hala aynı. 432 örnek sorunun 12 tanesi birebir aynı olarak soruluyor. Sadece resmi değişik. Yani bir şeyi o boşluk doldurma sorularını ezberlerken resmine göre ezberlemeyin. Genel kültür sorularını resmi, sorusu, şıkları dahil her şey aynı çıkıyor. Ama dediğim gibi boşluk doldurma bölümünde her şey birebir aynı çıkmıyor. Şimdi dediğim gibi ben bir Hollandaca dili öğreten bir birey değilim. Ben sizler gibi bir insanım. Buraya yaklaşık bir ay önce geldim, bir ay diyorum pardon, bir sene önce geldim. Geçtiğim süreçleri sizlere anlatarak sizlerin de geçmek zorunda olduğunuz bu süreçleri sizler için kolaylaştırmaya çalışıyorum. Bu kanalda Hollanda uyum sınavından öncesi hazırlık döneminden, sınavı geçtikten sonra hazırlayacağınız evraklara, Hollanda'ya geldikten sonra yapmanız gereken resmi işlemlere kadar her şeyi bulabilirsiniz. Şimdi değerli dostlarım, dediğim gibi bu videomuzun konusu ekstra önemli olan 60 fiili öğrenmek. Şimdi bunlar tabii ki çoğul halleri. Siz bunları direkt böyle lopen, moeten, mogen, nemen, meten, meenemen diye göreceksiniz. Bunları tabii ki kelimelere göre çekiyoruz. Örnek vermek gerekirse lopen, bu yürümek anlamına gelen kelimemiz. Buna wandelen da diyebilirsiniz. Bu herhangi bir şey kullanılmıyor, bir farklılık yok. Ik loop oluyor. Jij loopt. Sonuna T2 geliyor. Sen yürürsün derken. Biz, siz, onlar yürüyoruz derken lopen diye söylüyoruz. Bunlar dediğim gibi hepsinin çoğul çekilmiş hali. Bunları da size açıkladıktan sonra dediğim gibi kahvenizi, defterinizi, kaleminizi aldıysanız izninizle yavaş bir şekilde hem aksanlı bir şekilde söyleyerek hem de Türkçesini sizlere yazdırarak öğretmeye çalışmaya çalışacağım. Dediğim gibi bunun altını çizeyim. Ben Hollanda'nın Amsterdam, Den Haag gibi şehirlerinde yaşamıyorum. Ben sınırda bir şehirde yaşıyorum. Ve bu sınırdaki şehirde inanılmaz yüksek miktarda Alman insanlar da yaşadığından dolayı bu kısım benim yaşadığım bu bölgede diyalekt olarak söylenen Hollandaca, Almanca karışık böyle telaffuz edilen bir bölgede yaşıyoruz. Bu sebepten dolayı telaffuzlarım biraz farklı olabilir. Yoruma yazmanız dediğim gibi beni hiç zerre alakadar etmiyor. Zaten bakmıyorum bile şeyine. İhtiyacı bir şeyi gerçekten öğrenmek isteyen insanlar yoruma yazdığı sürece onlara tabii ki bakıyorum. Dediğim gibi alay geçmek isteyen kardeşlerim alay geçmeye devam edebilir. O onların seviyesini gösterir. Şimdi değerli dostlarım, bayağı bir uzattıktan sonra konuyu sizlerle birlikte bu 60 kelimeyi öğrenelim.
Hemen birinci, ikinci olarak gitmeyeceğim. Kelimemiz ya da birinci, ikinci olarak gideyim, yoksa kafanız karışır. Zaten söylediğim kelimeyi şöyle maviye alırım ki siz rahat görebilirsiniz. Değerli dostlarım, birinci kelimemiz lopen, yürümek anlamına geliyor. İkinci kelimemiz meenemen. Meenemen. Yani bu e'yi uzatacaksınız. Buradaki çift e'yi uzatacaksınız. Beraberinde götürmek, almak, sahip olmak anlamına gelir. Meten, ölçmek, metre ile, burada telaffuzda belirttiğimiz gibi metre ile ölçmek anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz moeten. Ik moet, jij moet, wij moeten. Zorunda olmak, yapmak, zorunda olduğunuz bir şeyi söylerken moeten diye söylüyorsunuz. Mogen, izin vermek anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz nemen, almak. Ik neem sleutel, anahtarı aldım gibi. Bir sonraki sayfamızda omgaan, omgaan kelimesi geçinmek anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz onthouden, ezberlemek anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz ise ontvangen, ontvangen. Yani bütün kelimelerde gördüğünüz gibi bu G harfini gördükten sonra orayı gırtlaktan söylemenize bir gerek yok. Almak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz ophangen. Ophangen, asmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemizde ise opnemen, kaydetmek. Opnemen. Bir sonraki kelimemiz opstaan. Opstaan. Opstaan bazı şeylerde kaydetmek anlamına da geçer. Ama opstaan şeyde de diyorlar. Opstaan, ne bileyim yataktan kalkmanızı söylerken ya da kalktın mı? İlk opstaan diye söylerken uyandım derken bile opstaan diyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Opstaan kelime anlamını araştırdığınız zaman ayağa kalkmak anlamına geliyor. Dediğim gibi uyandım derken de opstaan diyorsunuz. Bir sonraki sayfada ilk kelimemiz opzoeken, araştırmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz overleden. Overleden. Dediğim gibi overleden değil, overleden. J harfi Y olarak okunuyor ve anlamı ölmek. Overleden kelimesi ölmek anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz oversteken, karşıya geçmek anlamına geliyor.
Birçok insanın problem yaşadığı, özellikle Türk insanlarının <laughs> problem yaşadığı durum rijden, rijden, sürmek anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz roepen, çağırmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz ise çok göreceğiniz bir kelime ruiken ve duyacağınız bir kelime ruiken, koklamak anlamına geliyor. Bir sonraki sayfada ilk kelimemiz schijnen, parlamak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz ise scheiden, scheiden, ayrılmak anlamına geliyor. Bu kelimeyi de çok göreceksiniz. Bayağı bir göreceksiniz. A1 seviyesinin tamamını bu kelime oluşturuyor bile diyebilirsiniz. Schrijven, schrijven, yazmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz schrikken. Buna bang, bang da diyebilirsiniz. Bangen diye. Ama schrikken ikisi de aynı anlama geliyor. Korkmak anlamında kullanılıyor arkadaşlar. Bir sonraki kelimemiz slaan. Vurmak anlamına geliyor. Slaan. En çok göreceğiniz kelimelerden bir diğeri ise slapen. Slapen. Uyumak anlamına geliyor. 5. sayfamızda ilk kelimemiz sluiten. Kapatmak anlamına geliyor. Sluiten. Bir sonraki kelimemiz snijden. Kesmek. Snijden. Doğramak. İki anlamda da kullanılıyor. Kesmek genellikle knippen diye kullanılıyor ama bu knip makasla kesmek anlamına geliyor. Yani snijden diye doğramak anlamı daha anlamına geliyor. Yani tam böyle yüksek derecede kullanılan anlamına geliyor. Snijden kesmek, doğramak. Bir sonraki kelimemiz hepimizin konuşmak istediği Hollandaca dili olan Hollandaca dilinin böyle tam böyle temel taşlarından olan bir kelime. A1 seviyesinde göreceğiniz, çok göreceğiniz bir kelime hatta. Spreken, spreken, konuşmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz ise springen, springen, atlamak, sıçramak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz staan, staan, ayakta durmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz ise stelen, stelen, çalmak anlamına geliyor. 6. sayfamızda ilk kelimemiz sterven, sterven, ölmek anlamına geliyor. Birçok kelime aynı anlama geliyor. Bunu kafanızda karıştırmayın. Yapacak bir şey yok. Buraya geldikten sonra zaten Hollanda hükümeti sizden B1 seviyesine yükselmenizi isteyecek. Orada göreceğiniz kelimeler inanın bunların artık çarpı olarak 100 katı falan daha zor.
Bir sonraki kelimemiz stinken. Stinken, kokmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz strijken. Strijken, ütü yapmak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz trekken. Trekken, çekmek anlamına geliyor. Ondan sonraki kelimemiz ise uitgaan, dışarı çıkmak anlamına geliyor. Ve ben bu arada herhangi bir kelimeyi okurken sizler için şöyle bir gösterdiğim gibi mavi ekranı alıyorum ki siz de rahat bir şekilde görebilmeniz için. Son kelimemiz uitzoeken. Uitzoeken, araştırmak anlamına geliyor. 7. sayfamızın ilk kelimesi vallen. Vallen, düşmek anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz vangen. Vangen, yakalamak, tutmak, kaçan bir şeyi yakalamak anlamına geliyor. Bir sonraki kelimemiz fahren. Fahren, gemiyle gitmek anlamına geliyor. Dördüncü kelimemiz, 7. sayfamızdaki dördüncü kelimemiz vasthouden. Vasthouden, tutmak anlamına geliyor. Beşinci kelimemiz vechten. Vechten, ruzie. Genellikle bizim bu yaşadığımız bölgede ruzie kelimesini kullanıyorlar. Kavga etmek anlamında. Bir sonraki kelimemiz ise verbieden, yasaklamak anlamına geliyor. Buna verboten da diyebilirsiniz. Bizim dediğim gibi bu yaşadığım bölgede verboten diyorlar. Verbieden de kullanılıyor. 8. sayfamızda ilk kelimemiz vergeten, unutmak anlamına geliyor. Vergeten. Bir sonraki kelimemiz verkopen, satmak anlamına geliyor. Üçüncü kelimemiz, 8. sayfamızdaki üçüncü kelimemiz verliezen. Verliezen, kaybetmek anlamına geliyor. 8. sayfadaki dördüncü kelimemiz ise verstaan. Verstaye, anlamak anlamına geliyor. Begrijp je, snap je, versta je, bunların hepsi aynı anlamda kullanılıyor. 8. sayfamızda 5. kelimemiz ise vertrekken. Vertrekken, hareket etmek anlamına geliyor. 8. sayfamızın son kelimesi finden, bulmak anlamına geliyor. Bir sonraki sayfamız, şu anda 9. sayfadayız. İlk kelimemiz friesen, donmak anlamında kullanılıyor. Bir sonraki kelime wassen, yıkamak anlamında kullanılıyor. Bunu çok görürsünüz dediğim gibi, bu kelimeyi de çok kullanırsınız. Bir sonraki kelimemiz wegen, tartmak anlamında kullanılıyor. Bir sonraki kelimemiz ise weggaan. Weggaan, gitmek anlamında kullanılıyor.
Weten, weten bilmek anlamında kullanılıyor. Sonuncu kelimemiz ise winnen, winnen kazanmak anlamında kullanılıyor. Sonuncu sayfamızdaki 6. kelimeleri söyleyeceğiz şimdi sizlere. Sonuncu sayfamızın son 6 kelimesini söyleyeceğim. İlk kelimemiz worden, olmak anlamında kullanılıyor. 10. sayfamızın ikinci kelimesi zeggen, zeggen söylemek anlamında kullanılıyor. 10. sayfamızın üçüncü kelimesi ise zien, zien görmek anlamında kullanılıyor. 10. sayfamızın dördüncü kelimesi ise zingen, zingen şarkı söylemek anlamında kullanılıyor. 10. sayfamızın 5. kelimesi ise zitten, zitten oturmak anlamında kullanılıyor. 10. demeyeyim, sonuncu sayfamızın sonuncu kelimesi, 60. kelimesi çok göreceğiniz bir kelime olan zoeken, zoeken aramak anlamında kullanılıyor. Şimdi değerli dostlarım, önceki sizler için paylaştığım bölümde yaklaşık 100 ile 150 arasında bir kelime topluluğu vardı. Bu videoda yaklaşık sizlere 50 ile 60 arasında bir kelime topluluğu daha paylaştık. Bu kelimeler sizlerin paragraf bölümünde daha rahat anlamanızı ve soruları daha rahat, kolay bir şekilde çözebilmenizi sağlayacak. Eğer vaktiniz varsa dediğim gibi çayınızı kahvenizi alın, defterinizi kaleminizi hazırda tutun. Burada ekranda gördüğünüz bütün kelimeleri yazarak, Türkçesini de karşısına yazarak tabii ki en sonunda bütün kelimeleri yazdıktan sonra söyleyerek dediğim gibi worden, zeggen, zien, zingen, zitten, zoeken bunu günde yaklaşık her kelimeyi bir 10 defa tekrar etsiniz. Bu sizin beyninize zaten girer. Bunun yaş kısıtlaması yok. Bu her insan öğrenmeye açıktır. Her insanın beyni öğrenmeye açtır. Lütfen bu dediğim teorileri uygulayarak Hollanda uyum sınavınıza hazırlanmaya devam edin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.